Yeni şampiyonumuz Annie. Abi bu şampiyon vardı. Hayır kardeşim, yok. Değişti her şeyi. Artık biz buna yeni bir şampiyon olarak bakmalıyız. Bu küçük kızın senin oynadığın versiyonda şu an standart olarak bir bakalım. Ultiyi atıyorduk böyle ve bir kez kullanabiliyorduk. Ben kendime kalkan basıyordum. Ayıya kazandıramıyordum bu kalkanı. Ve ayıyı bir kez adamların üzerine atma durumum da yok. Yani bu seviye ayının bitme süresi, ayının kullanma süresi bu kadar. Ama biz ayıyı şekilden şekile sokabiliriz. Şimdi değişikliği anlatacağım. Ya ayıya bu kadar değer veriyoruz. Ayıyı bu kadar yönlendirebiliyoruz. İzle.
技能 熔岩护盾。
Şimdi kendi üzerimizdeki yetenekleri ayıya da vereceğiz.
新版 本中，熔岩护盾能更有效地保护安 妮和提伯斯。
Ayıyı salalım. Ayıyı saldıktan sonra kendime kalkan verdim.
开启三 技能后，安妮为自己和提伯斯 提供一个临时护策略变得更 为丰富。
Ayı da kalkan kazandı. Bu güzel bir özellik oldu şimdi. Ve kullandığım kalkan hareket hızına da sebep oluyor.
三技 能可以 作为安妮没有 闪现时主动进攻的手段，也能用于保护自身。
Daha hızlı koşacağız. Şimdi en kilit özelliğe geldik.
在召唤出提伯斯后使用三技能，安妮更是 能提 升自身与提伯斯追击敌人的效率。
Ayıyı saldık. Ayıyı Volibear gibi adamın üzerine atabiliyoruz. Hop, stunıyor.
终极技能提伯 斯之怒。
Bu şekilde güzel bir yönlendirme.
新版本中，安妮的大招有了 更丰富的 玩法。
Sadece ayıyı düz yürütmüyoruz. Ayıya bir yetenek daha kazandırıyoruz.
大招新增再次释放功能，安妮可以命令提伯斯飞扑目标，提伯斯飞扑目标 时不可阻挡，落地 时造成魔法伤害，并将 目标击飞。
Bakın. Ayının ultisine bakın. Doldu. Kullandık. Ayıya ekstra bir yetenek kazandırdık. Mal mal yürütmüyoruz vadide. Bu güzel bir şey olmuş. Yani adamların üzerine atıp stun atabiliyoruz.
在提伯斯刚被召唤出 来时，提 伯斯飞 扑敌人后，以及安妮阵亡时，提 伯斯会触发增 加移动速度与攻击速度的 暴怒效果。
İzle. Savaşta görelim. Bak ayıyı saldım üzerine. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Eskiden olsa adamı kaçırmıştık. Hayır, adam artık kaçamayacak. Üzerine attığım stun'ı yedi, havaya kalktı.
全新的 大 招为安 妮增加了更多的 控制手段，其 在对战时的爆发伤害以 及在团战 中的多段控制能 力得到大 幅提升，安妮的连 招策略 也变得更为丰富多变。
Yani bu ayı süs köpeği gibi yanımızda gezmeyecek artık. Bakın takım savaşındaki gücünü görün. Ayıyı yine attım ortaya, stun'ı havaya kaldırdı. Ayı bana aslında yardım ediyor. Bu harika olmuş. Ben bu Annie'yi mainlerim arkadaşlar. Ben bunu mainleyeceğim.
在补足了三技能的机动能力，加强了大招的控制与伤害后，黑暗 之女安妮将与其最 喜爱的玩具一起，在峡谷中四处燃 烧噼啪 作响的 熊熊火焰。
İzle. Ayıyı sal bebeğim. Hop kaldırdı, stun'ı yedi. Süper süper. Bak kalkan attı, ayı da kalkan kazandı. Ya ayıyı süs köpeği gibi yanımızda gezdirmiyoruz artık. Gerçekten ikinci Volibear geliyor.